Evimize doğru, doğru yola çıktık. Hatta evimize geldik. Direkt karşıdaki bina bizim evimiz. Üç katlı binada yalnız yaşıyoruz. İki kişi. Evet. Evim evim benim güzel evim. Evet. Süleyman Ağa'nın evi. Hem orman hem de denizimiz var. Evet. Garajı açmadık ama.
Garajı da çek.
Evet. Şu anda evimize geldik. Allah'ıma şükürler olsun. Garajımızı da açtık. Ay çok sıcak arkadaşlar.